Abi ne alırsın?
Ha işte görüyorum.
Şöyle az da olsa bir de sen içeri gir şöyle. Canlı yayındasın.
Ne alırsın abi?
Unutma.
Sana torpil yaptı. Bizim fotoğrafımızı çekti.
Ha. Seni canlı yayında görüyor musun?
Bak bin dört yüz lira. bin sekiz yüz doksan lira var, bin on lira bak oradan geçiyor.
Açık şuralar sakız yok. Ali abi ne alırsın?
Ben bir maden su içeceğim.
Valla dondurmayı.
Yok yemem.
Ha?
Alıyorum, hatır olarak alıyorum.
Gel çay iç gel.
Gel çayını iç gel.
Hayır gel çay iç oğlum gel.
Devrişemeyecek, devrişemeyecek. Yeşil.
Selamünaleyküm gel.
Dayı hoş geldin.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya? Lan beni ciğerleri biz bir senedir görmüyorum. Neredesiniz ya? La oğlum bir dünyada bir adet var, bir töre var. Babanız öldü, amcanız öldü, en büyük ben kaldım sizin sülalenizde. Ben adam bir ziyaret, bir ziyarete gelir. Bir dayı hoş geldin der. Lan ne olacak sizin haliniz böyle ya? Hayret vallahi billahi. İsmet ne yapıyor, iyi misin?
İyiyim dayı, iyiyim.
Bu evler kimin lan?
Çok sağ ol. Bu kardeşim Halil Gümüştekin'in.
Ay maşallah. Bu aslanlar ne?
He.
Bir de aslan koymuşsun.
Bunlar aslan, aslan.
Aslan diğer aslan. Kurt dayı hoş geldin dayı.
Kurt, aslan.
Gel kurt. Oo, merhaba gel.
Dayı hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin? Aman.
Dayı hoş geldin.
Aman hoş bulduk. Aman iyi. Ne de yangınlar, ne de...
Ne kadar saygılılar.
Allah razı olsun. Gelinler siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Hoş geldin dayı. Gelecek az sonra yemek yiyor.
Ya ne yapacaksınız? Yiyin yemeği. Ben öyle şey diyelim ya.
Ha geliyor biz de oraya.
Belki bu evler Halil Gümüştekin'in mi?
Otur otur.
He he kardeşimin.
He biz de yaptık.
Değil mi?
Çay demle kız.
Küçük Halil Gümüştekin'in mi?
Aa yanında oturalım.
Şura kimin peki?
Orada şu dikilerin.
İsmet'in mi?
Dikilen ismi olur, ismi olur.
He.
İsmet'in öyle mi? Bura kimin? Şura.
Dur gösterelim.
Orada Halil Gümüştekin'in. Satın aldı.
Ha, maşallah Halil Gümüştekin'i görmüyoruz.
Ha dur.
Çok olduk olmuş. Bin kere maşallah.
Vallahi dayı bu ev var ya.
Ya dayısı.
Bacım var ya. Ha bu ba bacım var ya bacım.
Bacımı karıştırma.
İçindeymiş teyze.
İşte şu gördüğün evi zamanda satmış oğluna.
İçindeymiş.
Evet.
Ben de onun oğlunu da aldım.
Ayhan'da mı aldı?
He, Ayhan'da aldım.
Millet
Vallahi.
Şu kimin?
ne düşürdü işte.
Bir de arkada var şu ev.
Vallahi gene de hoş geldin. Şimdi şu evi soruyorsun.
He şu kimin şu ev kimin?
Dur bakalım bir de ona bakalım. Bu evde yeğenin Kemal var diye Kemal.
He.
Kemal da kardeşi İsmet'e satmış.
Ha bizim yer İsmet'in, Hollanda'da senin İsmet'in öyle mi?
E, İsmet de, İsmet de burayı aldı.
Ha.
İşte bura ahırdı işte. Babada kalma, dedede kalma.
Peki şu ev kimin yiyen? Halil şu orada bir ev var. O kimin şu ev?
Vallahi kamera da oraya çok zor görüyor ama şöyle açık tutalım.
Dayı ne var ne yok kaldırımda, iyi mi çoluk çocuk?
Vallahi iyi yiyen ne yapsın kaldı.
Vallahi dayı kamerada ağaçlarda o ev gözükmüyor.
O ev yaramaz dayı ya.
Neyse önemli değil. Ben evin sahibini de sevmiyordum zaten. Ee, e peki la oğlum İsmet senin yolun belin nerede? Sen nerede geçiyorsun?
Vallahi dayı benim yolu kapattı Yahudinin biri.
Yani ama Yahudi var memlekette görüyor musun? Peki o Yahudinin evinde
Tam Yahudi tam.
Şö şöyle gel.
kim oturuyor ya? Bu da karnın orospusu, şey, erkeğin orospusu, Allah etmesin.
Tam erken zillisi oldu.
Yani bu da erkeğin zillisi yani dünyada yaramaz. Beni var ya, beni var ya, köye sığır çobanı yaptı oğlum, inşallah iki yakan bir araya gelmez senin.
Gelmiyor ki dayı zaten.
Kan kusarsın, felç olursun inşallah, yarmış onun köpeği gibi, it arasına düşmüş gibi. Kafanı duvarlara çarparsın. La oğlum, kardeşine geçinmiyor, babanına geçinmiyor, bacına geçinmiyor.
Allah büyük.
Ya bu ne kadar ayıp bir şey ya, bu günahtır ya, bu insanları neye böyle? Lan bu adam nerede gelsin senin kardeşin? Hasin halin diyor, bu da hasin halin diyor. Efe misin sen?
Bir yarısını bekle karnım aç.
Lan oğlum bu ne biçim iş, ben anla, bu memlekette adalet denen bir şey yok mu?
Vallahi dayı ben onu mahkemeye verdim. Yakın zamanda yolum açılacak.
Ben yolunu aç oğlum, böyle olmaz, ayıp bir şey ya.
O kendisini etti. Ama insan değil, hayvan.
Vallahi Allah. Ya dayısını acımayan, düşmanım diyen adamı evine koyan adam da hayır gelir mi ya?
Ha, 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 ha. Doğru, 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 doğru.
Ya hani siz o zaman beye kızıyordunuz, hedef alıyordunuz da oğlum aha. Ya şu İsmet'e yaptığı eziyete bak. Ya bu adam, peki ben hakim olsam, vallahi billahi ben hakim olsam, ben şurayı yıkarım. Hem kapısının önünde yol veririm, biçilin evi yanında doğru geçiririm. Ya bu adam nerede uçacak? Haydi Halil de vicdansızlık yapsa, şurayı çek verse bu adam nerede girsin yani?
Ha.
Helikopter kiralayacak o zaman. Helikopter de sıkmaz.
Bak kızım, bazı insan var ya, vallahi kurşunu da yazık, lafa da yazık. İnsan insan olacak. Adam gibi adam olsa kardeşsiniz siz ya, lüzum yok ya. Ne olacak ya?
O kabul etmiyor.
Bir metre yere sığıyorsa yani koca dünyaya mı sığmıyor?
İşte.
O kabul etmiyor kardeşliği.
Vay anasına ya.
Ya.
Lan şuna bak ya. Vallahi çok üzüldüm ben ya. Te. Keşke gelmeyeydim ya. Ya bacım neye bunu eğri büğrü doğurmuş?